Evet arkadaşlar, of of of, yine ben geldim. Daha kimse saldırmadı bize. Bekliyoruz işte. Ya bana bir şeyler verin diyor. Tamam. Bir tane daha bir silver atın.
Ok al ok.
Ha tamam. Arkadaşlar üç level'lık yapacağım bütün eşyalarımı. üç level'lık da he- hepsinden daha iyi oluyor. altı yedi. üç level'lık da kılıç yapacağım arkadaşlar. Bir tane de ok yapacağım ve direkt hücuma geçeceğim arkadaşlar ben. Adamlarımızı hiç beklemeyeceğim. Bir kol altın
Ya. Ben böyle
ve odayım. Ya.